Selam Umut, hoş geldin.
Selam abi, hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba.
Uzun yoldan geldin. Yoruldun.
Herkese merhaba. Ee, bir önceki videomuzda bir işbirliği açıklaması yapalım demiştik. Karavana dair her şey, B D Karavan.
Evet.
Orada da bahsetmiştik, yeni bir videoda bir işbirliğimizi daha anlatacağız diye. SmartVan Umut Bey üzerinden bunu yapacağız diye. Umut aramızda. Yarın da hep beraber TÜYAP'ta fuarda olacağız.
TÜYAP fuarındayız.
Orayı geziyor olacağız.
Evet.
Yine ürünleri tanıtıyor olacağız. Tekrardan hoş geldin Umut.
Hoş bulduk. Nasılsınız abi?
Ee, vallahi <laughs> seni gördük, daha iyi olduk.
Merhaba.
Kısaca izleyenlere şunu söyleyelim. Biz geçen sefer karavana dair her şeyde B D Karavan işbirliği hakkında bilgiler verdik.
Evet.
Sen gelmeden çok bahsetmedik ama dedik ki SmartVan'la da bir işbirliğimiz var. Onları anlatacağız.
Haftaya da kendisi gelecek dedik.
Sen anlat, nasıl bir işbirliğimiz var, ne yapıyoruz?
Şimdi bizim için İstanbul çok önemli bir noktaydı ve burada çok doğru bir firmayla çalışmamız.
Evet. Ya, çok teşekkürler.
Ee, hem bu konunun tekniğini çok iyi bilen, hem elektrik sistemine hakim, bu konuda bilinçli birisiyle çalışmamız gerekiyor. E seninle biliyorsun uzun süredir fuarlarla tanışıyoruz.
Evet.
Kaç yıldır dostluğumuz, işbirliğimiz
Seni hepimiz tanıyoruz. Ee, o yüzden böyle güzel bir hem abi kardeşliğimiz vardı. E bunu da güzel bir beraberliğe.
<laughs> ticari nikaha sokmuş.
Ben ticari olarak görmüyorum abi. Beraberliğe görmüyorum.
Ama anlatılan insanlara karşı söylediğimizde e, SmartVan diye aradığında merkez İzmir, şube, ana şube ve ana depo diyebiliyoruz değil mi? Artık onu da söyleyebiliriz. İzmir'den mal beklemiyoruz.
Yani şöyle İstanbul Marmara bölgesi için diyelim.
Depomuz burada.
Depomuz burası. Ee, biz de zaten üretimimizi biliyorsun Pendik'e taşıdık abi.
Aynen öyle.
Ee, artık İstanbul bölge depomuz burası. Hem arızalarımızda, hem montajlarımızda, hem satışlarımızda İstanbul'da burada bize B D olarak siz destek veriyorsunuz.
Himmet bunları yazacak.
Evet.
SmartVan Marmara bölgesi üretici veya son kullanıcı fark etmez.
Evet.
Karavana dair her şey veya B D Karavan Can'a veya bana ulaşıldığında
O zaman o zaman e, izleyicinin çok merak edeceği bu adamlar ne anlatıyor diye bir şey soracaklar.
Evet.
hah, ne satıyoruz biz?
Hemen cevap verin.
<laughs>
SmartVan nedir abi?
Biz akıllı karavan ve motoryat kontrolörü üreten bir firmayız. Ee, startup firması olarak başladık. Ama şu an artık kuluçka dönemimiz biteli çok oldu.
Bitti bitti.
Aynen. Ürünlerimiz artık şu an e, daha normları değişti. Tip onay belgesine uyumlu hale geldi vesaire vesaire gibi birçok yenilik getirdi. Çok teknik detayla boğmayalım ama biz aslında akıllı karavan ve motoryat ürünü üretiyoruz.
Hı hı.
Nedir bu? Sabit bir ekran üzerinden veya bir mobil cihaz üzerinden, tablet olabilir, cep telefonu olabilir, bilgisayar olabilir. Bunun üzerinden karavanınızı, içindeki her şeyi kontrol edebildiğiniz, hem lokalde hem uzaktan.
Hı hı.
Uzakta.
Peki abi bu ürünü kullananlar karavanda neyi kontrol edebilirler? Bu tablet üzerinden, bu ekran üzerinden neyi kontrol edebilirler?
Hidroforlarını kontrol edebilirler, ışıklarını kontrol edebilirler, temiz su, atık su, pis su seviyelerini görebilirler, yaşam aküsünü ve araç aküsünü görebilirler, iç dış sıcaklık sensörlerimiz sayesinde iç dış sıcaklık kontrolü yapabilirler.
Bunun içerisinde kişiselleştirilebilen butonlar sayesinde bağladıkları her ürünü buradan kontrol edebilirler. Şimdi bizde farklı ürünler var. Hem kontrol ürünleri var. Şimdi yeni çıkaracağımız Duo serisi bir otomasyon ürünü.
Hı hı.
Yani burada otomasyon derken neden bahsediyoruz? Ee, tüketici karavana yaklaştı, eğer hava karanlıksa dış aydınlatmayı yakacak otomatik olarak. İşte buradan televizyonunu açıp kapatabilecek.
Akıllı karavan tamamen.
Aynen. Tamamen akıllı karavan.
Peki bir soru daha sorayım abi. Şimdi içeride tabii kontrol ünitemiz var ama e, kullanıcı bunu da merak eder.
Evet.
Ekstra bir tablet de oluyor mu karavanın içinde?
Şimdi ürünlerimizin hepsi isterseniz sabit ekranla, isterseniz tabletle, isterseniz hepsi aynı anda çalışabiliyor.
Harika. Evet.
Buna göre yazdık hepsini.
Zaten cep telefonunda da Android üzerinden şu anda ulaşabiliyor durumdayız.
Aynen. Çok kısa süre içerisinde bütün aplikasyonlarımız geliyor.
Bir başka soru, sanki SmartVan biraz butik çalışmaları da var.
Evet.
Hani bizim standart sunduğumuz paketlerin haricinde müşteri geldi dedi ki benim arabamın e, hidrolik sistemleri de var. İndirip kaldırma da yapabiliyorum.
Tabii. Tabii.
Cayrolu ayak destek sistemlerim de var. Bunları da bana dedike edin.
Hı hı.
Bu çalışmayı da yapabiliyoruz.
Şimdi bizim aslında e, bu kadar geniş yelpaze açmamızın en büyük sebebi kartların tasarımcısı da biziz, yazılımcıları da biziz, dona, evet üreticileri de biziz.
İmalatçısı da
E, şimdi en büyük olayımız şu, biz kartlarımızı öyle bir tasarladık ki bir kartı her şekilde sokabiliyoruz. Bizim kartımız aslında bir kontrol kartı.
Harika.
Biz neyi istersek onu kontrol ediyoruz. Bu yüzden siz ne isterseniz gyro kontrolü yapmak istiyorsunuz. Aracınızı otomatik olarak dengeye aldırabiliriz. Tek tuşla. Her pistonu ayrı ayrı hükmetmenize gerek yok. Veya işte karavan kontrol etmek istiyorsunuz.
Hı hı.
Karavan, motor yat, motor yat, tiny house, tiny house.
Otomatik kapım varsa bunu açarım.
Tabii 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 tabii.
Sirenim varsa bunu çalarım.
Tabii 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 tabii. Tabii.
Alarm sistemini bağlayalım. Her şeyi yapalım.
SmartVan aynı şekilde bu sistemi teknelere de kurabiliyor, değil mi?
Evet. Hı hı.
Doğru.
Burada Can şu ortaya çıkıyor aslında. Ee, bizi izleyen arkadaşlara, bizi tercih eden kullanıcılara şunu söyleyebiliriz. Biz zaten Can'la bizim bir arada durmamızı sağlayan en önemli şey bu. Biz her markanın, her şeyin bayiliğini yapıyoruz, yapmaktayız.
Evet.
Ama ve lakin aslında biz her şeyi satmıyoruz.
Evet.
Her şeyi koymuyoruz. Neden? Sattığımız her malın, biz teknik servis ve imalatçı firma olduğumuz için arkasında da olmamız gerekiyor.
Tabii.
Arkasında duramayacağımız, kendi içimize sinmeyen markaları veya ürünleri çok da biz, biz bunu satalım demek istemiyoruz.
Benim her zaman söylediğim bir şey. Abi ben herkesin ürünü satmıyorum. Birincisi o ürünü kullanmam gerekecek. İkincisi o ürün hakkında e, teknik destek alıyor olabilmem lazım. E, üçüncüsü fiyat performans. Bunları da değerlendiriyoruz. Orta kararda kıldığımız ne varsa biz onu satıyoruz, onu kullanıyoruz.
Smart'ta bizi en çok etkileyen konu başka hiçbir marka kötüdür, daha iyidir, daha kötüdür konusu değil.
Evet.
Ee, Umut'la olan bir kere birebir ilişkilerimiz, yedi yirmi dört ulaşılabiliyor olması, e, ve demin bahsettiğim gibi Şu özelliği de koyalım.
Evet.
Mesela ben seni geçenlerde aradım. Bir tırın on iki tane hidroliği için böyle bir çalışma yapabilelim mi?
Hatırlıyorum.
yirmi dört kanallı bir çalışma. Tamam yapalım dedik. Hemen onun imalatına başladık. Tabii seri imalatta olmadığı için bir süresi oluyor bunun ama sonuçta cevap verebiliyoruz. Dolayısıyla karavanda da herhangi ekstra bir donanım istendiğinde bunu ilave edebiliyoruz. Yani dişi bir ürün, her şeyi e, ilave edebileceğimiz, genişletebileceğimiz bir ürün.
Evet.
Ama onun haricinde şu anda standart ürünlerle e, bütün karavan kullanıcılarına hitap eden hali hazırda kit şeklinde gelip takıp uygulayabildiğimiz ürünler var. Bunları da Umut'tan dinleyelim. Nelerimiz var Umut?
Şimdi şöyle, evet, şöyle bond, meşhur bond çantamız.
Bir de burada sunum çantası gördüm abi. Bunu merak ettim. Ona. Hı, evet.
Şöyle açalım. Şimdi bir kere en başta şunu anlatayım. Bizim ürünlerimizin hepsinde eee, ürüne ilk enerjiyi verdiğinizde bir tane lambayı yakar, daha sonra söndürür. Bu ne demek? Ben açıldım ve sağlamım.
Açalım.
Hı hı.
Test et.
Ben testlerimin hepsini tamamladım. Açıldım ve sağladım. Şu an bond çantamızda karavan kullanıcıları için hazırladığımız iki adet ürünümüz var. Bir tanesi sabit ekran ürünümüz, yani mono.
Hı hı.
Mono'ya sabit ekran dememizin sebebi şu. Mono daha e, basic bir ürün. Bir de brand. En çok tercih edilen ürünler iki tane ürünümüzdü. Brand, e, kanal sayısı daha fazla olan, tablette de yine sabit ekranda da kontrol edilebilen bir ürün.
Az şuradan çeksen. Hı hı.
Mono kanal sayısı daha az, hem tabletle hem sabit ekranda kontrol edilebilen bir ürün. Şu an bu ekranımızda mono serisi ürünümüz var. Burada gördüğünüz gibi bütün ürünlerimizin hepsi bize tabii.
Her şeyi sembolik olarak ledlerle ba- bağladık zaten.
Hı hı. Buradan aydınlatmalarımızı da kısıp açtığımızda ledleri de aynen, aydınlat.
Dinleyebiliyoruz.
Bu arada şöyle bir şey yaptık Burak abi. Ürünlerimizin hepsini biliyorsun. Faston soket dediğimiz soket grubu.
Evet, o bizim hayatımızı kurtardı gerçekten.
Aynen. Burada artık çok yüksek amperlere hükmedebiliyoruz.
Ve montaj yapan diğer arkadaşları da rahatlatacak bu.
Evet. Aynı zamanda ya şu soket grubundan ben hep söylüyordum. Ben çok memnun değilim şu soketten. Ee, çünkü bunlar zamanla gevşeyebiliyor vibrasyon kaynaklı.
Evet, aynen, aynen.
Bunda öyle bir durum yok. Çaktığınız anda eğer ki doğru çakılırsa kablosu ömür boyu kalır burada.
Şöyle gösterebiliriz de faston soketlerimizi burada böyle.
Hı hı.
Şu grup.
Bütün elektrik sisteminde araçlarda kullanılan standart universal bir e, soketleme sistemi için aslında.
Aynen. Şimdi burada e, mono bizim ürünlerimizde çok fazla detay var ama çok da sıkmadan hemen kısa kısa geçeyim. Her ürünümüzün üstünde bir Q R kod var.
Evet abi. Ne işe yarar bu Q R kod?
Şimdi bu Q R kod birincisi bizim ürünlerimizi garantisi size sattığımız andan itibaren başlamıyor. Sonuçta bu aracın bir üretilme safhası var.
Evet.
Ürünü, evet, ürünü benden aldınız.
Benim depomda duruyor.
üç ay sonra müşteriye teslim ettiniz. Ürünü müşterinize teslim ederken Q R kodunuzu okutuyorsunuz. Q R kodu okuttuktan sonra orada çıkan ekranda garantiyi başlat dediğiniz anda ürünün garantisi başlıyor.
Garanti baş. Evet.
Daha sonra Nihai tüketici ürünü kullanıyor. Ya benim garantim ne kadar kaldı? Veya herhangi bir sorun oluştuğunda benim garantim var mı? Soru işaretini ortadan kaldırmak için Q R kodu okuttuğunda orada garanti süresi geçmiş bir yıl.
Ne kadar garanti süremiz bu arada? Bir yıl garantimiz var.
Aynen. Geçmiş dönemde olan, e, bu karta yapılmış bütün işlemlerin hepsini oradan takip edebiliyor. Aynı zamanda ürün eğer ki I O T'ye bilgilerini basıyorsa, yani ürünün uzaktan takip seçeneği aktifse gene Q R kodu okuttuğunda ürünün bütün bilgilerini oraya gelebiliyor. Veya bizim web arayüzümüz üzerinden tekrar ürüne uzaktan erişebiliyor.
Hı hı.
Bu şekilde bu Q R kod bizim için çok önemli.
Önemli. Müşteri
Evet.
Aynen.
için de çok önemli.
Aynen. Büyük bir kolaylık sağladı Burak abi.
Aynen.
Yani burada şimdi ne oluyordu normalde? Ürünü alıyordunuz. Biz bunu bir şekilde kendi C R M sistemimizde takip etmek zorundaydık. İşte sizin bizi unutmamanız lazım aramanız için, işte garantisini başlatmamız için vesaire vesaire. Artık bunların hepsi tamamen ortadan kalktı. Siz kendiniz buradan ürünün, e, bütün her şeyini görüp kontrol edebiliyorsunuz. Aynı zamanda burada ürünümüzün bir seri numarası var.
Hı hı.
Şimdi ürünlerimiz Bluetooth teknolojisiyle çalışıyor. Bazen üretim alanlarında on beş yirmi farklı karavan olabiliyor.
Evet.
E, on beş yirmi farklı otomasyon aynı anda devrede oluyor. Bu otomasyonları birbirinden ayırt etmemiz gerekiyor Bluetooth listesinde.
Hı hı.
Burada ürünümüzün seri numarasına göre ya sergiliyoruz. Siz hangi ürüne bağlanmak istiyorsanız seri numarası seçip ona göre iletişim kurup başlatabiliyorsunuz gibi.
Anladım. Çok iyi.
Bir de bunlarda Wi-Fi modülümüz de var galiba.
Bunların içerisinde gömülü bir Wi-Fi modülümüz var. Karavanımız içerisinde sabit bir internetimiz varsa, evet,
Çok önemli bir şey. Yani veya kamp alanında veya durduğu yerde.
evet.
İnternete bağlandı.
Kullandığımız entegrenin özelliği gereği içerisinde gömülü bir Wi-Fi modülü var. Ortamda bulunan sabit bir internete ürünümüzü bağladığınız anda bütün verilerinizin hepsini uzaktan takip edebiliyorsunuz.
Çok
Burada eğer ki yani bir internet sağlayıcınız mobil bir sağlayıcıysa karavanınızın bulunduğu şeye kadar, koordinasyonuna kadar, G P S'ine kadar her şeyini göster, yani konumuna kadar her şeyini
G P S konumuna kadar.
gösteriyor.
gösterebiliyoruz.
Evet.
Gene burada normal tablette gördüğünüz bütün iç sıcaklık, dış sıcaklık değerleriniz, akü değerleriniz, temiz su, pis su değerleriniz.
Karavandaymış gibi bütün değerleri göreceğiz.
Aynen, bütün değerleriniz hepsi burada.
Ama aç kapa yapamayacağız. Sadece o yapmayacağız.
Evet, aç kapa yapmıyoruz.
Röleleri
Aynen.
Ama karavana gitmeden önce suyum var mı?
çalıştıramıyoruz ama bütün datayı alıyoruz.
İçeride e, işte akümün voltajı.
Evet. Evet.
Hatta sistemde e, tanıtırken söylemiştim. Sistemde artık ana ekranda hem aracın voltajını görebiliyorsun, hem yaşam akülerinin voltajını görebiliyorsun.
Tabii.
Aynen öyle. Hepsini görebiliyoruz.
Yani arabanın yanına gittiğinde de marş basmadığı zaman sürpriz olmuyor aslında.
Tabii.
Bu da harika bir özellik.
Burada ne?
Giderken yanına ona göre bir takviye alıp ona göre gidiyor.
Tabii. Kesin.
Şimdi burada şöyle bir şey olacak. Bizim Duo dediğimiz yeni çıkardığımız üründe eğer ki e, Havells D C D C şarjınız varsa ürünümüz onunla birebir eşleşiyor.
Hı.
Ee, onda şöyle bir şey var. Diyelim ki git, gitmeden önce baktınız. Aracınız aküsünün, araç aküsü bitti ama yaşam akünüz dolu.
Aküsü bitti.
Tek bir tıkla oradan oraya takviye yapabileceksiniz.
Harika.
Takviye moduna geçecek.
Bu kadar.
Tabii.
Takviye mi?
Aynen. Hı hı.
O yanında takviyeler, aküler, servis kağıdı, teknik destek.
Tabii tabii tabii. Tabii.
Çift yönlü bir D C D C olması lazım.
Evet, çift yönlü D C D C olması gerekiyor.
Tabii çift yönlü D C olursa bunu yapabilecek.
Hı hı. Bunu birkaç markada yapabiliyoruz. Bunların detaylarını da zaten aradıklarında müşteri sizi alabilir.
Çok güzel. Ben müşterilerimiz için şöyle bir şey söyleyeyim aslında. Şimdi Umut abim İzmir'de, tabii üretim Pendik'te ama e, takipçiler bu videoyu izledikten sonra abi gelelim kurcalayalım bu nasıl bir şeydir falan diyecekler. Ben biliyorum.
Hı hı.
E, abi biz de bu çantadan istiyoruz abi.
Sizin buraya hem standımız gelecek hem demo çantamız
Evet.
Gelecek, gelecek,
gelecek.
Harika.
hepsi gelecek.
Bugün ölçü almaya geldim.
Çünkü ürünümüzü burada tanıtalım.
Bir de bir konuda bir açıklık da
<laughs>
Tabii.
getireyim. Şimdi, e, bu tarz ürünlerde hep tablet kullanıldı. Bizde de kullanılabiliyor, sıkıntı yok.
Evet.
Ben üretici, imalatçı, teknik servis ama en başta bir karavan kullanıcısı olarak benim için sabit ekran çok önemli.
Benim için de sabit ekran çok önemli.
Neden? Tableti kullandım. Tableti sürekli doldurmak zorundayım. Bir şarjı bağlamam lazım.
Evet.
Bir kablo kirliliği benim için olacak. İkincisi geldim. Tabletin kilidini açtım. Şifresi varsa kimse kurcalamasın diye açtım. Şifreyi girdim. Programı açtım. Çalıştırdım. E bu arada gecenin üçü bir ışık yakacağım. Ben bunun için çabalıyorum.
Evet.
Sabit ekranda ne yapıyoruz?
Bastık. Her şey ekranda.
Bitti. Her şey burada. Zaten otomatik kendini korumaya alıyor. Enerjisini de, tüm data bilgisini de kabloyla sağlam bir şekilde ünitemize ulaştırıyor. Çok da uzaktan erişmek istiyorsak Bluetooth'la başka bir tablete veya elimizdeki bir cep telefonuna bağlayıp arabayı sürerken e, Webasto'yu açayım, buzdolabını kapatayım zaten yapabiliyoruz.
Cep telefonu. Aynen. Evet.
E, müşterilerimize sunuyoruz. İsteyenlere bunu tabletli versiyon olarak da verebiliriz. Bu benim kendi fikrim. Bana daha kullanışlı geliyor.
Yani evde çoluğunuz çocuğunuz yoksa o tablet düşmeyecekse falan bence tableti alın.
<laughs> Ama, e, sabit ekran kesinlikle bir kontrol paneli için en güzel bir özellik. En güzel özellik.
Tabii bu pay, e, bilgili paylaşımları da sakın kulak ardı etmesin müşteriler, takipçiler. Niye biliyor musun? Şimdi ben şuna da karşıyım. E, bir ürünü satıyorsun, işte birçok ürünü satıyorsun ama bir karavanın yok, hiç tecrübe etmemişsin. Arkadaşlar bunlar tecrübeye dayalı. Burak abinin de karavanı var, benim de karavanım var, Umut abinin de var. Geziyoruz, biz bu hayatın içindeyiz, ailecek gidiyoruz, baş başa gidiyoruz. Doğru mu?
Heyecan biliyorsun benim büyük teknede e, başka bir marka tabletli sistem vardı.
Tecrübeyle sabit. Evet.
İlk işim onu söküp manuel düğmeye geçtim. Orada o zaman smart'la koymadık. Gerek yok dedik. Neden? Çünkü teknede gece gidiyoruz. Birisi diyor ki aşağı ineceğim, tuvalete ineceğim, ışığını yakacaksın, hidroforu açacaksın.
Tabii.
E ben tablet aç, gece yol görmeye çalışırken onun ışığının parlaması falan e, hiç işime gelmemişti. Şu sabit kontrol paneli bizim için tak, nereye istiyorsak yaktık, işi bitti, kapattık.
Evet.
Olay bu.
Ya ben e, tabii bütün ürünlerimizin hepsi benim bebeğim gibi ama ben de e, sabit ekranı, hatta benim karavanımda da kendi sabit ekranı.
Sabit var sende de.
Evet. Ya aslında olay şu.
Biraz çok düz mantık olacak ama biz çiviyi çakmadan önce düzeltmesini öğrendik. Yani biz birazcık, ben bu işin temelinden geliyorum. İşte kamp mezunum da biraz eski. İşte kamp mezunum da biraz eskiye dayanıyor.
Hı hı.
Karavancılığım da biraz eskiye dayanıyor. Teknecilikten döndüğüm için öyle. Yani denizden karaya geçtiğim için öyle. Ee, sabit ekranı ben seviyorum. Hoşuma gidiyor. Kullanması da hoşuma gidiyor. Bir de abi kullandığımız ekran da güzel. Mikrosaniyelerde tepki veren bir ekran.
Aynen, aynen.
Hı hı.
Hani herhangi bir donma, kasma problemi yaşayan endüstriyel bir ekran kullanıyoruz.
Hiçbir şey yok.
Bu arada ekran da bizim kendi tasarımımız bir ekran. Yani o da bizim hazır bir ekran değil, devşirme bir ekran değil.
Değil, değil.
Bizim kendi tasarımımız olan bir ekran. Ee, burada kurgusunu da hep beraber yapabiliyoruz. Üzerinde istediğimiz gibi değişiklikleri yapabiliyoruz hemen hemen. Ee, bu şekilde güzel, sevdiğim bir ürün benim de.
Ee, takipçiler, izleyiciler <clears throat> İzmir'de e, Umut abime ulaşabilirler. İstanbul, Üsküdar'daki showroom'umuzda buraya gelebilirler.
Biz hep buradayız.
E, ürün hakkında daha uzun detaylı bilgiler alabilirler.
Burada kapımızda kurulu araçlar da var. Orada da canlı olarak inceleyebilirler.
Onların içinde tecrübeleme imkanları olur. Tecrübe ederler, dokunurlar, kendileri o hassasiyeti görürler.
Evet.
E, montaj konusunda e, bizden e, profesyonel destek alırlar diye düşünüyorum. O yüzden de bu videonun biraz yine ben faydalı bir video olduğunu
Tabii tabii. Ya aslında
Güzel oldu, güzel
düşünüyorum.
şimdi burası bizim bir yetkili servisimiz.
oldu.
Evet.
Bu durumda sadece montaj satış yok, yetkili servis desteği de veriyoruz. Yani herhangi bir arıza durumunda da artık burada sizden destek alabilecekler.
Evet. Evet.
E sonuçta yedek parçaları da bizim elimizde var.
Evet, evet. Evet, evet, evet.
Ürün de elimizde var. Her zaman servis vereceğiz.
Evet abi.
Onun haricinde biz Can'la beraber programımız yarın hep beraber e, TÜYAP'ta fuardayız.
TÜYAP fuarında olmak.
Ama Umut sen üç gün pazartesiye kadar da buradasın galiba değil mi?
Pazartesi sabahına kadar buradayım.
Pazar sabahına, cumartesi pazar Umut'u fuarda da ula- ulaşabilir
Ondan sonra dönmek zorundayım ne yazık ki.
Evet.
olacak.
Video bu gece yayına girerse evet.
Çok da uzatmayalım, YouTube'u kasmayalım. <laughs>
YouTube'u kasmayalım. Ben e, seyirci de sıkılsın istemiyorum. Abi hoş geldin tekrardan. İyi ki geldin.
Hoş bulduk.
Seni görmek çok güzel oldu.
Ben de çok mutlu oldum.
E, bize vakit ayırdın.
Ne demek olur mu?
Bunlardan kısaları da çıkartırız.
Aynen.
Biraz daha ürün tanıtımı atarız.
Evet.
E, bu, bu videodan sonra e, hiç demiyordum ama arkadaşlar bakın iki kanal için de söylüyorum. Yorum yapmayı, takip etmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın.
Soru sorun. Soru sorun.
Ve gerçekten yorum yapın. Biz yorumlara birer birer e, Burak abiyle beraber cevap veriyoruz. Umut abim de cevap verir. E, daha güzel içerikler, e, daha e, her hafta bir ürün tanıtım videosu çekebilmemiz için bizi biraz gaza getirin arkadaşlar.
Aynen öyle.
Biz de gaza gelelim, video çekelim. Saygıyla, sevgiyle kalın.
<laughs> Görüşmek üzere.
E, görüşmek üzere, hoşça kalın.
Herkese iyi günler.